Dereyi temizliyoruz. Artık koku yok, sinek yok. Kent Estetiği Daire şurayı da yeşillendirelim.
Tamam başkanım.
Ve bu dereyi insanların bence kullanımını açmak lazım, bu derenin kenarlarına.
Evet, kenarında.
Sokak lambalarıyla, kamelyalarla birlikte burayı bu hale getirelim. Bugün Uncu Bozköy Mahallesi Bozköy Deresi'nin aktığı yerdeyiz. Yıllardan beri göz ardı edilen, hem bu alanların değerlendirilmediği, hem bu derelerde oluşan molozlar tarafından çevre kirliliğinin yaşandığı, kokunun olduğu ve sivrisineklerin maalesef vatandaşlarımıza sebep olduğu bu derenin temizliğine başlattık. Aynı zamanda şu anda Muradiye Mahallesi'nde olan deremizde, Mersindere'de aynı çalışmalarımız devam ediyor. Biz Manisam'ın bu şekilde dokunulmamış yerlerine dokunmaya 5 yıl boyunca devam edeceğiz. Bunun mutluluğunu yaşıyorum ben de. Derenin temizliği iyi oldu değil mi?
Evet, harika oldu başkanım.
Yani kaç yıllardır yapılmıyormuş.
Şeyde zaten su taşkını olabilir temizlenmediği zaman, çok iyi oldu şimdiden temizlenmesi.
Tamam.
Bir şey ikram edeyim başkanım, dinlenin.
Sağ ol, sağ ol Zafer'cim.
Tamam başkanım.
Dinlenme yok abi.
Sağ olun.
İyi günler.